Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size dolandırıcılık hikayeleri anlatmayacağım. Bugün size bu ülkeden başka bir ülkede yaşayamam dedirtecek fıkra gibi bir olay anlatacağım. Yöreyle de fıkra kelimesi biraz uyumlu. Karadeniz'de genelde fıkralarıyla anılan bir bölgemiz arkadaşlar. Olay Samsun, Atakum, Esenevler'de geçiyor. Bizim ülkemizde yanlışlıkla çok şey gördük. Yanlışlıkla cezaevi yatıp pardon deyip salınanları gördük. Yanlışlıkla kayınbabasıyla nikah kıyanı gördük.
Pederimle nikahlı görünüyoruz. Durum.
Yanlışlıkla iki bin on dört yılında ülkemize Cizre Spor'a transfer olan oyuncu gördük. Rize'ye transfer oldum sanarken Cizre'de gözlerini açıyor. Tabi gelmişken bir yılda oynayayım diyor. Hatta adı D J O'ydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Sene bir menajer beni çağırıyor. Ceva gel. Rize seni istiyor. İşte tamam, Rize ik, ikinci lig. Ben geliyor da havalimanı beni takım arkadaş, arkadaşlar normal arkadaş. Bilet gösterecek. Ese kanki kapı nerede ya? Ben Rize gidiyor. Beni arkadaş bilet gösterecek. Ceva bu da Rize değil. Cizre. Ese Ceva sen Antalyaspor oynuyor. Niye gidiyor Cizre'de? Ese ben bilmiyorum. Sonra
Ama bizim olayımız bambaşka bir olay. Bizim olayımız Samsun'da geçiyor. Dalgın bir kepçe operatörü abimiz bir ev yıkımı için anlaşıyor ve yola çıkıyor. Yanlışlıkla Ahmet amcanın evini yıkıyor. Yanlış duymadınız, yanlışlıkla yıkıyor. Nasıl yanlışlıkla yıkıyor? iki kilometre ötedeki evi yıkacakken yanlışlıkla Ahmet abimizin evini yıkıyor. Aslında Ahmet abi de evini müteahhite vermiş. Müteahhitten, belediyeden izin bekleniyor. Müteahhitin yıkması bekleniyor evi ama Ahmet amcaya da komşulara haber veriyor. Hayırlı olsun diyor, inşaatınız başladı, eviniz yıkılıyor. Ahmet amca şaşırıyor. Biz izin almadık daha nasıl yıkılıyor diye. Koşa koşa geliyor bizim kepçe operatörü abimiz. İnşaatı yıkmış, binayı yıkmış, demiri bir köşeye ayırmış. Araç bekliyor, demiri yükleyecek, alıp götürecek. Tabi olay bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Devreye müteahhit giriyor. Asıl yıkım işini gerçekleştirecek firma geliyor. Ortalık karışıyor. Aslında olay bundan sonra başlıyor. Bazı şeyler yanlışlıkla olabiliyor. Aslında iyi de olmuş denilebilir. Ahmet amca zaten bu evi yıktıracaktı. Hazır yıkılmış gibi düşünebilirsiniz. Ama olay böyle değil. Kepçe operatörü abimiz yıkım ücretini istiyor bizim Ahmet amcadan. Tabii ki Ahmet amca diyor ki kardeşim yanlışlıkla yıktın. Bir de üstüne para mı vereceğiz? Ben paramı isterim diyor kepçe operatörü. Olay karakolda bitiyor. Karakola gidiyorlar. Diğer müteahhitle bu tarafın müteahhiti bir şekilde anlaşıyor. Artık kepçe operatörü abimizin de parası veriliyor ve gönderiliyor. Ülkemizde yanlışlıkla çok şey yaşadık dedim ya. İşte bu da yanlışlıkla yapılan en güzel örneklerden bir tanesi oldu arkadaşlar. Trajikomik, tatlıya bağlanmış, olay tamamen bitmiş ama yanlışlıkla bir gün eviniz yıkılabilir. Ülke normale dönüyor dedirtecek bir olay Samsun Ataevler'de gerçekleşti. Ahmet amcaya geçmiş olsun diyoruz. Siz de bence kendi evinize dikkat edin. Yanlışlıkla yıkmasınlar.